MİSGEP projemizin İSGinfo Videograf ile ilgili bölümü kapsamında konusunda uzman, sahip oldukları bilgi ve deneyimleri bizler ile paylaşmaya hazır uzmanlarımıza ulaşmaya devam ediyoruz. Programımızın bugünkü konu başlığı madencilik ve mesleki solunum hastalıkları. Konuğumuz ise mesleki hayatına Amerika Birleşik Devletleri'nde devam eden Sayın Profesör Doktor Müge AKPINAR ELÇİ hanımefendiler. Hoş geldiniz Müge Hanım.
Hoş bulduk.
Vereceği sunum ile ana konu başlıkları İSG konusunun önemi, solunum sistemleri, hastalıklar, özellikle kömür madenciliğinde pnömokonyoz hastalığı ve alınabilecek önlemler ile ilgili konuları kapsayan sunum öncesi konuğumuz Sayın Profesör Doktor Müge AKPINAR ELÇİ hanımefendiyi sizlere tanıtmak isterim. Old Dominion Üniversitesi Sağlık Bilimleri Koleji'nde dekan yardımcısı ve Toplum ve Çevre Sağlığı Okulu'nda profesör unvanı ile görev alan Sayın Profesör Doktor Müge AKPINAR ELÇİ, aynı zamanda aynı üniversitenin Küresel Sağlık Merkezi Direktörüdür. Akciğer tıbbı, iş sağlığı ve küresel sağlık alanlarında klinik ve saha araştırmalarında 20 yıldan fazla bir deneyime sahip olan Sayın Profesör Doktor AKPINAR ELÇİ, Türkiye'de tamamladığı göğüs hastalıkları uzmanlık ve devamındaki mesleki tıp eğitimi sonrasında New Orleans'ta bulunan Tulane Üniversitesi'nde Halk Sağlığı ve Tropikal Tıp Fakültesinden Halk Sağlığı Yüksek Lisans derecesini aldı. Kariyeri boyunca Amerika Birleşik Devletleri'nde aktif olarak rol alan, kısa isimleri CDC and NIOSH olan Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi ve Ulusal Meslek Güvenlik ve Sağlık Enstitüsü'nde çalıştı. Daha önce de Grenada'daki Dünya Sağlık Örgütü Çevre ve İş Sağlığı İşbirliği Merkezi'nin direktörü olan Sayın Profesör Doktor AKPINAR ELÇİ, son görevinde gene aynı üniversitede, Old Dominion Üniversitesi'nde Toplum ve Çevre Sağlığı Okulu Başkanıydı.
Programımızın bugünkü bölümüne hoş geldiniz Profesör Akpınar Elçi. Umarım unuttuğum bir bölüm veya kısım olmamıştır.
Yok, çok güzel özetlediniz.
Okay, süper.
Ben çok teşekkür ediyorum gerçekten bu tanıtım için. And also gerçekten burada olmaktan çok mutluyum. Ben bugün gerçekten çok özet bir biçimde anlatmaya çalışacağım. Çünkü bizim daha önceki konuşmamızda dediğimiz gibi sonuçta hani bunun farkındalığına varabilmek önemli. Konu çok geniş. O yüzden de sadece özet olarak da bunun ne olduğunu, özellikle iş sağlığı ve güvenliğinin ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle slaytlarım İngilizce ama Türkçe konuşacağım. Umarım açıklanır ve arada İngilizce kelimeler kullanabilirim. Şimdiden özür diliyorum. 20 yıldır Amerika'dayım, o yüzden olabilir. İş sağlığı ve güvenliği neden önemli? Bu aslında bizim hayatımızın bir parçası. Çünkü işimiz hayatımızın bir parçası. O yüzden de bununla alakalı olaraktan aslında iş sağlığı ve güvenliği hayatımızın çok önemli bir parçası. Ama birçok problem var bu alanda. Çünkü bir iş yerinde çalışıyoruz ama ne gibi maddelere maruz kaldığımızı aslında her zaman bilmiyoruz. Bu sadece işçi için geçerli değil, işveren için de geçerli bir durum. Ayrıca bu konuya çok fazla önem verilmiyor. Son 5 yıldır önem verilmeye başlandı. Çünkü kanunlar bunu zorlamaya başladıktan sonra daha çok 5-10 yıldır bunun önemi arttı. Ama genelde hala bu alandaki ilgimiz o kadar yüksek değil maalesef. Bilim alanında da aynı şekilde geçmekte bu. Ama bakıldığında da verilere bakıldığı zaman görüyoruz ki yılda 6 ile 8 milyon hastalık her yıl bu meslekle alakalı hastalıklar olarak bulunuyor. 6-8 milyon aslında çok düşük bir rakam ve biz bunun sadece bir iceberg'in tepesi olduğunu düşünüyoruz. Çünkü aslında bu çok daha büyük rakamlar. Ama problem ne bunda? Problem biz bunları yakalayamıyoruz maalesef, iş hastalıklarını. Nedenleri var tabii bunun da. Çünkü iş hastalığı ortaya çıktığında zaten tanıyı koyduğumuz noktada zaten geç kalınmış durumda. Zaten işçi hastalanmış durumda. Ayrıca işçi diyelim ki madende çalışıyor ama aynı zamanda sigara içiyorsa biz tabii bu sefer ilk baştaki solunum hastalıkları ile ilgili şeyler en başta en kolay sigaraya bağlanabiliyor. Öyle olunca da biz işle ilgili kısmını kaçırıyoruz.
Her yıl yeni bir kimyasal geliyor. Hiçbirimiz takip edemiyoruz artık. Yeni kimyasalları ya da yeni teknoloji geliyor. Bunların her geldiğinde risk artıyor ama bunları dediğim gibi takip etmek çok zor bilim alanında da, normal alanda da, iş sağlığı alanında da zor. Önemli bir problem <clears throat> sağlık çalışanlarının maalesef eğitimleri bu alanda yeterli değil. Ben tıp fakültesini bitirdiğimde tıpta bize meslek hastalıklarını özel olarak hiçbir şekilde anlatılmadı. Sadece bir ders olarak gördük onu. Ama bu aslında çok büyük bir alan. Böyle olunca bir sağlık çalışanı normal çalışma hayatında bir astımlı hastayı yakaladığı zaman bunu her zaman mesleğiyle bağdaştıramıyoruz. Çünkü bu konuda kendi eğitimi maalesef o kadar iyi değil. Ayrıca başka bir problem de bizim birçok disiplinle beraber çalışmamız lazım bu alanda. Sadece sağlık çalışanlarının çözeceği bir olay değil. Sonuçta mühendislerle çalışmanız gerekiyor. Sonuçta iş sağlığı güvenliği uzmanlarıyla çalışmanız gerekiyor. Bazen tümüyle farklı disiplinden birisiyle çalışmanız gerekiyor. O iş alanının özelliğine göre. Böyle olunca da tabii iletişim kopuklukları ortaya çıkmakta. Sonuçta ben <laughs> burada da dediğim gibi biz aslında samanlıkta iğne arıyoruz burada. İş sağlığı ve güvenliğindeki ana amaç aslında bizim disiplinimizde olaya çok geniş açıyla bakıp birçok farklı disiplini buna ekleyip hep beraber bunu görmeye çalışıyoruz aslında ne olduğunu. Ana amacımız tabii ki sağlıklı bir işçi grubu. Ben işçi dediğimde buna sizin söylediğiniz gibi beyaz yakalıları da katıyoruz aslında. Hepsi genel anlamda kim çalışıyorsa ben de dahil bu gruptayız. Hepimizin sağlığı iş alanında çok önemli. Bunun için de bizim yapmaya çalıştığımız en önemli şey önlemek. Çünkü önlemek aslında birinci adım olması lazım. Bazen biz bunu karıştırıp korumaya geçiyoruz. Hani işte maske verelim, şunu yapalım, koruyalım. Ama aslında önlemek çok daha önemli. Yani bir risk faktörü, risk varsa şeyde, iş alanında bunu durdurmamız gerekiyor. Aslında en önemli kısım bu. Ondan sonra da tabii ki bazı şeyleri koruyaraktan, tamir ederekten olayı olabildiğince azaltmaya çalışmamız lazım. Exposure'ı olabildiğince azaltmaya çalışmamız lazım. But en önemli şeylerden birisi de İnsanla işin birbirine adapte olabilmesi. Bu önemli bir alan bizim disiplinimizde. Dediğim gibi bunun bir tabii ki fiyatı var <laughs> sonuçta bu kadar meslek hastalığı olduğunda ya da bir kaza olduğunda meslekle ilgili bunun bayağı büyük bir ödemesi var sonuçta. Bunun şeylerine bakıldığında işçiler için bunun önemi neden? Çünkü tabii ki eğer hastalanırlarsa, kaza geçirirlerse sonuçta bunun bir bedeli var onlar için. Sağlıklarını kaybedecekler, işlerini kaybedecekler belki ama kesinlikle bir kendi maaşlarını kaybedecekler ve birçok zaman sağlık sigortalarını da kaybedecekler bunlara bağlı. Ama biz bazen şeyi görmüyoruz, indirect cost dediğimiz şeyi. Aynı zamanda aile bundan etkilenecek. Bu sadece işçinin problemi değil, ailenin de problemi. Eğer o kişi işini kaybettiği zaman bütün ailesi etkilenecek. Sağlık koruyucu şeylerini kaybedecekler. Bunun sonucunda da bütün toplum etkilenecek. Tabii bunun bir de işverene etkileri var. Bunlar ne? Sonuçta işveren bir ödemeler yapması gerekecek işçiye ister istemez. Eğer bu iş sağlığıyla ilgili, işle ilgili bir hastalıksa bu işçilerin üretimini düşürecek, morali çok kötü etkileyecek. Ayrıca bunun bir de cezaları var kanun tarafından gelen, onları ödemek zorunda kalacaklar. Ama gene bunun da indirekt görmediğimiz başka bedelleri var. Çünkü yeni bir işçi aldığında işveren bunu yeniden eğitmek zorunda kalacak. Bunun için bir zaman harcanacak, bir para harcanacak. Yine eğer bir araştırma yapılacaksa, bir kaza ise bunun dediğim gibi kanuna bağlı araştırma süresi var. O dönemde iş yeri kapalı kalabilir. Bir sürü para kaybı olması gerekecek ister istemez. Bir de dediğim gibi hani moral kötü etkilendiği zaman öbür işçilerin çalışması düşecek ve aynı zamanda da bu bütün toplumun şeyini etkileyecek, o iş yeriyle ilişkisini etkileyecek. Sonuçta dünyada bu dediğim gibi herkesin problemi, bir tek ülkeye bağlı değil. Birçok kaza olmakta ve birçok kaza, iş yeri kazası ölümle sonuçlanmakta.
Ama bu rakam developing country dediğimiz gelişmekte olan ülkelerde daha çok olmakta. En tehlikeli iş yerleri arasında da tabii ki madencilik var, tarım var. Bunlar ormancılık ve bunlar önemli iş sektörleri kazalar açısından özellikle. Ben bugün genel olarak bütün işle ilgili hastalıklardan <laughs> bahsetmeyeceğim. Benim alanım olduğu için genelde benim konuşacağım alan daha çok solunumsal meslek hastalıkları ve bunun nasıl bir etki yarattığı. Dünyada bu bakıldığı zaman 2 milyona yakın mesleksel solunum hastalığına bağlı ölüm görüldüğü ortaya çıkmış ölümler var. Bunların %8'i de solunumsal hastalıklarla ilgili. Ama dediğim gibi solunumsal hastalıklar bu iceberg tanımında iyice tepedeki grup. Çünkü solunumsal hastalıklar çok karışıyor başka etkenlerle. O yüzden mesleksel solunum hastalığı tanısı koymak çok zor. Bunun tabii parasal yönü de çok büyük. Her seferinde 330 bin dolara yakın paradan bahsediyoruz bir tane ölümle beraber. Tabii bütün ekonomiye etkisi çok daha büyüyor ama dediğim gibi bu hala iceberg'in tepesi. Çok kısaca sadece ben solunum hastalığı dediğimde ne demek istediğimi ve nasıl bir solunum sisteminin ne olduğunu çok kısaca gösterip bunun bir de partiküllerin girmesiyle nereler daha çok etkileniyor onu göstermek için koydum bunu. Çok üstünde durmayacağım ama genelde işte burun dediğimiz kısım üst solunum hastalıkları. Biz bunları da çok kaçırıyoruz çoğu zaman üst solunum hastalıklarını. Çünkü bunlar genelde alerjiyle karıştırılıyor. Öyle olunca aslında ilk kısım, tozun ilk girdiği yer bizim burnumuz ve boğaz kısmı. Bunu kaçırdığımız anda aslında hastalık ilerliyor ve akciğere kadar gidebiliyor. Tabii ki bizim yapmamız gereken şeylerden biri işte bu önleme kısmında ve koruma kısmında bu ilk kısmı yakalayabilmek ama bu çok zor çünkü çok karışıyor dediğim gibi. Daha sonrasında partiküllerin büyüklüğüne göre, tabii büyük partiküller daha çok işte burunda yakalanıyor ama partikül sayısı küçüldükçe aşağıya doğru gidiyor ve akciğeri etkiliyor. Ben özellikle gene solunum hastalıklarında, mesleksel solunum hastalıklarında özellikle madencilikte neler var onlarla ilgili bir çok kısa anlatacağım.
Dediğim gibi bu alan da çok büyük. <laughs> Madencilikteki solunum hastalıklarına baktığınızda birçok şey görüyorsunuz. O yüzden çok hani sadece çok özet olarak anlatmaya çalışacağım. En çok herhalde duyduğunuz şey madencilikte sizin de hepinizin duyduğu pnömokonyozlar. Bu nedir aslında? Çok basit bir tanımda aslında bir partikül, kömür partikülü akciğere gittiğinde burada bir inflamasyon oluşturuyor. Bu inflamasyon sonucunda da bir skar dokusu oluşuyor. Yani hani derinizi kesersiniz, bir yara kapanması sonucunda bir doku oluşur. O oluşuyor akciğerde. Öyle olunca da nefes alma sorunları ve aslında tedavisi öyle bir tedavi yok. Çünkü o skar oluştuktan sonra artık onu geri döndürmemiz zorlaşıyor. En önemli pnömokonyoz etkenleri aslında her zaman bizim alanda konuşulan kömür tozlarıyla silikadır. Bunlar en önemlileri. Bir de partikül size'larının daha küçük olması daha tehlike arttırıyor 1 ile 5 milimetre arasında. Ve dediğim gibi efektif bir tedavisi yok maalesef. Özellikle kömür madenlerinde çalışanlarda gördüğümüz şeyler işte kömür işçileri pnömokonyozu, silikozis dediğimiz silikanın neden olduğu hastalık. Bazen birçok tozun karıştığı değişik, daha komplike pnömokonyozlar görülebiliyor. KOAH dediğimiz kronik obstrüktif hastalıklar, kronik bronşit gibi düşüneceksiniz bunu. Ve gene dediğim gibi o yara dokusunun oluşmasıyla fibrozis dediğimiz başka bir olay ortaya çıkabiliyor. Bunlar sonuçta en çok gördüğümüz hastalıklar madencilerde. Eğer mekanizmayı anlatmak gerekirse dediğim gibi öncelikle toz parçası, diyelim ki kömür tozu, eğer 5 makrondan daha küçükse bunlar aşağıya, akciğere en derin kısımlarına, alveole kadar gidebiliyorlar. Oraya gittikleri anda iki mekanizma var. Ya vücut bunu atmaya çalışıyor makrofajlarla ya da orada kalıyor. Dediğim gibi yara dokusundaki gibi düşüneceksiniz. Orayı kapatmaya çalışıyor. O tozu orada kapatmaya çalışıyor. Tabii onun sonucunda da bir ödem oluşuyor istemez. İnflamasyon dediğimiz ödem oluşuyor. Ve ödemin sonucunda da hastalık ortaya çıkıyor.
Çok basitçe gene <laughs> bunları sadece görüntü olarak vermek istedim. Hani çok detay olarak girmeyeceğim ama yani normal akciğeri görüyorsunuz. Soldaki daha basit bir pnömokonyoz ama sağdaki daha komplike bir pnömokonyoz. Sonuçta gördüğünüz gibi bütün akciğer neredeyse gidiyor böyle bir durumda. Bu gerçekten özellikle kömürcülerde görülen pnömokonyozlar çok büyük bir problem. Bu hala Amerika'da bile konuşulan bir problem. Ve bütün dünyada madencilikle ilgili olan bu hastalıklar çok önemli. Başka bir öbür toz olarak da silika var. Silika da aynı şekilde kömür tozunda olduğu gibi bu da aynı şekilde bir değişik bir skar dokusu oluşturuyor. Ve bunda da aynı etkenler sonuçta var, aynı semptomları görüyoruz. Sonuçta akciğeri maalesef bayağı bir zararlıyor. Çok kısaca ben şeyi göstermek istiyorum. Yani madencilerde olan bu problemler neden bu kadar önemli? Buradaki tabloda şeyi gösteriyor. Sadece sağlık harcamalarını. Eğer bir madencide sağlık meslek hastalığı çıkarsa, solunumla ilgili meslek hastalığı çıkarsa bunun sağlık harcamalarını gösteriyor. Görebileceğiniz gibi genelde madencilerde ve kömür madenindekilerde bu harcamalar özellikle kronik bronşit dediğimiz hastalıkta çok yüksek. Bakarsanız şeylerden construction ya da tarım ya da öbür alanda çalışanlardan çok daha yüksek bu cost. Çünkü çok daha severe, daha kötü bir ortamda ortaya çıkıyor. Tedavi edilmesi giderek zorlaşıyor. Bu tabloda aynı şekilde sadece madencileri öbür iş alanlarıyla karşılaştırıyor. Gene solunumsal meslek hastalıklarında harcanan, sadece ilaç için harcanan paraya bakılmış. Genel sağlık kısmına değil, sadece ilaç olarak bakılmış. İlaçta da görürseniz gene madencilerde ve kömür madencilerinde çok daha yüksek fiyatlardan bahsediyoruz. Sonuçta bunun cost'u çok yüksek hepimiz için. Bir de tabii ki Ödenen bir sürü cezalar var, bunlara verilen paralar var, birçok kısım var. Amerika'da bile hala 2019, 1971 ile 2019 arasına bakılmış ne kadar para ödendiği konusunda yaklaşık neredeyse 50 milyar para ödenmiş bu konuda. Sadece kömür madenlerinin çalışanlarındaki akciğer hastalıkları yüzünden. Bunlar dediğim gibi bayağı bir gelişmiş bir ülkenin de problemi hala. Ben çok kısaca <laughs> sadece bu hani nasıl çözeceğiz bu işi, sonuçta bayağı büyük bir alan. Çok basitçe diyebileceğim şey, bu çözüm sadece ekonomik bir çözüm değil. Sonuçta toplumsal ekonomik bir çözüm geliştirilmesi gerekiyor. Sonuçta sadece işverenin sorunu değil, sonuçta bütün toplumun da bir sorunu ve bunu öyle yapılması lazım. Mutlaka bir halk sağlığı yaklaşımının mutlaka buna konulması gerekiyor. Ve tabii ki eğitim çok önemli. Yani şuradaki karikatürde şeyi gösteriyor. Yani sonuçta bir çözüm buluyorsanız alanı çok iyi bilmeniz gerekiyor. Ve orada çalışanı çok iyi bilmeniz gerekiyor. Yani ben gelip de Türkiye'de size çözüm bulamam çünkü o alanı bilmiyorsam bu doğru bir çözüm değil. Çünkü benim getireceğim çözüm buradaki işçinin sağlığı için getirebileceğimi düşünüyorum. Çünkü yıllardır burada çalışıyorum. O yüzden de o çözümün tümüyle oraya uygun bir çözüm olması gerekiyor. Öbür türlü böyle gayet unrealistik bir gerçekçi olmayan çözümler bulunabiliyor alanda. Ben teşekkür etmek istiyorum. <laughs> Dediğim gibi sonuçta bizim ana amacımız geçmişe suçlamak değil, gerçekten gelecekte ne yapacağımıza bakmak. O yüzden de hepimizin bu alanda daha bir öğrenip, hepimizin kendimizi biraz daha eğitip hep beraber çalışmayı öğrenmemiz gerektiğine inanıyorum. Çok teşekkürler.
Hocam ben tekrar size çok teşekkür ediyorum. Hem zamanınızı hem paylaştığınız bilgiler için çok teşekkür ederim. Umarım en kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun bu şey için. Teşekkürler.